Evet arkadaşlar, yine bir havuz macerasındayız. Beren'le Demir'in dersi var tabii ki şu an. Demir tabii ki burada serbestte şu an. Beren de burada arkadaşlarıyla öğretmeni dersini gösteriyor gördüğünüz gibi. En baştaki siyah boneli Beren. Evet. Şu an Demircik de burada. Dersi bitti. Kendi başına havuzun içinde oynuyor. Zıplıyor, hopluyor, dans ediyor, yüzüyor. Demir ne yapıyorsun şaşkın? Bana bak bakalım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oo maşallah bayağı köpük çıkardılar. Aha, gördün mü ablaları nasıl köpük çıkardığını? Sen şimdi atla bakalım.
Ablam yok ki.
Ablan en başta. Gözlüğünü tak anneciğim gözlerine.
Abi.
Demirciğim gözlüğünü tak annem gözüne. Takabiliyor musun? Çıkartacağım mı?
Takabiliyorum.
Gözlüğünü kaybedersin arpanı.
Yok, takabiliyorum.
Tak, kendin tak bakalım. Aferin. Büyümüşsün de gözlüğünü takıyorsun ya. Aferin sana. Aferin. Aferin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası tabii ki ders yapılıyor. Özel ders. Ay takamadın mı? E ne olacak bu gözlük? Gel buraya gel ben takayım gel. Gözlüğünü takmadan olmaz Demir. Demir gitti. Beren ve arkadaşları burada. Tabii ki şu an tahtaları aldılar. Gördüğünüz gibi. Öğretmenleri başında. Kocaman bir yüzme havuzu. Demir yoruldun mu? Bence yoruldun. İki saattir yüzüyorsun ama. Aa, Demir iki saattir yüzüyor. Allah çekme diyor. Tamam o zaman hadi bay bay arkadaşlar. Demir istemiyormuş çekilmesini. Demir kendi başına oynamak istiyormuş. Allah. Sürpriz. <laughs> Tamam hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.